Hızlıca ilerleyelim.
Video çekiyorum, video.
Daha 15.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda birisi var. Ne haber? Lan ben seçtim.
yapıyor ama karakter de be. Karakter yağmuru bugün lütfen. Büyük kutudan 17 altın. Ya abi 2x veriyorsun eşya jetonu.
Arkadaşlar merhaba.
Bari 1x ver.
Hazırın niye?
Kanalımıza abone olup videolarımızı açın.
Mega kutudan 8'imiz olduk.
Çıldırdı lan bu.
Bu arada 2 tık mı?
Arkadaşlar
Hazır versene lan.
2 tık geldi be. 8'e 2 tık.
hazırım hazırım.
Çünkü eşya jetonumuz yoktu.
Hazır ver.
Hazırım.
İlki Leon'un aksesuarı.
Sonunda hazır verdin ya.
Leon'u şu an aksesuar bakımından fullledik. İkincisi de Bull'un aksesuarı. Sadece aksesuar var. O da aksesuar geliyor abi ya. Şaka gibi ya. Bari birini karakter verseydin. Büyük kutudan ilerleyelim bakalım. Hızlı bir şekilde 24 güç puanımızı hemen Leon'a vereceğiz. Leon'u da 11 seviye yapacağız. Bu hesabımızda. Belki bugün 10 seviye olabilir abi. Bütün güç puanlarını verirsek. Ve Raf da geliyor. Neler oldu lan böyle?
Merhaba arkadaşlar.
Bir an şaşırdım. Altın olmadan yine eşya jetonu ve karakter geldi.
Konuşar mısın?
Aga şuna bakar mısın ya?
Konuşmuyorlar.
Çok çok iyi. Bomba bir şans. Kral bir şans. Raf karakterini elde ediyoruz. Aga dedik ya. Büyük kutunun muazzam şansı. Bir an şaşırdım neler oluyor diye. Büyük kutudan ilerleyelim. Altınsız karakter. Bir arada bunu yine denemiştik ve olmuştu dostlar. Almıştık güzel şekilde.
Televizyonu kapat, öyle video çek.
Bugün de yine almış olduk. Haydi mega yaz şuradan bir 9 yine.
Arkadaşlar ben size Kayra konuşmuyor.
Oha ya, 7 bile yazmıyorsun. Eşya jetonumuzu ver bari.
Konuşur musun artık?
6 yazıyorsun, 81 altın.
Arkadaşlar
Niye öldün bu arada?
Eşya jetonu yok ya. Bugün hemen bir alalım.
Ben neden oradasın?
O zaman savaş kutudan ilerliyoruz. Bu arada birinci karakterimizi aldık.
bugün öldü.
Kromatiklerden Raf geldi. Eşimiz var. Bayağı bir kromatik savaşçımız eksik ama dostlar.
Değişik oynuyor lan.
Bugün bayağı bir alacağız.
<laughs>
İlerliyoruz. Büyük kutu ve mega kutu.
Kaç oğlum şimdi kaç? Niye kaçmıyorsun?
115 altın ne ya? 15 altın yazsa bile bir şey vermiyorsun ki aga.
Heh, ne yapıyorsun?
7 yazıyor ve eşya jetonumuz geldi.
İlk oraya girdim basnuh.
Savaş kutu bize bir şeyler vermiyorsun ya.
Basnuh, basnuh.
75 güç puanımızı yine Leon'a verip şu an ilerliyoruz.
<gasps> Basnuh yanlışlıkla sana vurdum ya.
Ve mega lütfen bize bir yine 8 ya da 9. Haydi bakalım mega.
Basnuh.
Abi ya 7 yazmıyorsun ya, şaka gibi.
Basnuk.
Git.
Eşya jetonumuzu ver bari. Aha da buradaymış eşya
Basnuk sen git.
Yani
Sıradaki gelsin.
jetonu.
neden kendine
Büyük kutudan 3x eşya jetonu mu? Oha, sadece 3x eşya jetonu geldi büyük kutudan.
ne diyorsun lan? Lan kendine ne diyorsun?
Nasıl böyle? Gerçekten şaşırdım lan, belki bir karakter verebilir dedim ama vermedi aga.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda.
Raf değil şaşırdım. Az önce dedik hazırdık ama buradan da yine bir şey alamadık. Ve 3x jetonlarımız yağıyor abi. 3x jeton ve bir tık. Bakalım ve Colette geliyor. Kromatik savaşçılarımızdan 5.sini elde ettik.
Ve 19 eşya parçasına 49 altına Colette karakterini alıyoruz. Bugün değişik, anormal bir sürü şey yaşıyorum şu an. 14 güç puanımızı hemen Leon'umuza verelim. Ve mega kutudan ilerliyoruz. Mega kutunun haydi bakayım ya, güzel şansını kovalayalım aga.
Ama
6 yazıyorsun ya mega. Böyle olmaz ki kankacığım, 7 yaz bari, eşya jetonumuzu ver.
arkadaşlar şurada hemen destek
Savaş kutusundan ilerliyoruz. Ve bir büyük 14. 14! Aga bugün büyük kutular efso şanslı ya. Manyak şanslı. İki tık hakkı.
biz kural çıkarmalıyız.
Birincisi Jackie'nin aksesuarı ve ikincisi Penny geliyor. Süper enderlerimizi fullledik mi? Daha bir tane daha süper ender varmış.
Oyun oynayacağım. Başka oyun. Başka oyun.
Birazdan onu alırız diye düşünüyorum.
Bu arada arkadaşlar
Mega kutuların bütün şansını büyük kutulara vermişler galiba bugün.
Roblox videosu çek diyen bayağı bir var.
Büyük kutudan altınsız bir şekilde karakter aldık.
O yüzden
Üstelik iki tık hakkı almış olduk.
şey yükleyelim.
100 güç puanımızı yine Leon karakterine verelim.
Arkadaşlar şimdilik bitiyor lan.
Ve ilerleyelim.
Bitti lan video.
Haydi haydi 7 be.